Yine muhteşem bir güzellemeyle gönüllerdeki yerimizi alacağız inşallah kıymetli hocam.
İnşallah hocam.
Ve söz sizde.
Teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Evet. Saygıdeğer halk şairim, şair yazar Songül Acar hocam. Güzel insan, değerli insan, kalemi kavi, mısraların piri sultanı Songül Acar hocam. Sizi önce söze başlamadan takdir etmek istiyorum. Yüreğinize sağlık. O kadar muhteşem bir yüreğiniz var ki.
Var olun hocam, estağfurullah.
Takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Rabbim nazarlardan korusun diyor ve söze başlıyorum. Canıma can katan o güzel canı, emanetim bilip sakla son gülüm. Sana bağlı olan bil ki sol yanı, arada sırada yokla son gülüm. Sana bağlı olan bil ki sol yanı, arada sırada yokla son gülüm.
Yüreğinize sağlık kıymetli hocam. El gözü değmemiş narin gönlümün, madem talibisin hakla sevdiğim. Sevdamı yazarken gönül kalemin, al beni gönlüne sakla sevdiğim. Sevdamı yazarken gönül kalemin, al beni gönlüne sakla, sakla sevdiğim.
Yüreğinize sağlık kıymetli hocam. Saklanmış 40 yıllık varım var benim, tamama ermemiş yarım var benim. Olmaya yüz tutmuş barım var benim. Muştuyu hazır et bekle sevdiğim. Olmaya yüz tutmuş barım var benim. Muştuyu hazır et bekle sevdiğim.
Nice mısraların benle doluyken, Yalnız aşk düşüyor akla sevdiğim. Yürüdüğüm yollar yollar sevda yoluyken, göğsümde gülleri kokla, kokla sevdiğim. Göğsümde gülleri kokla sevdiğim.
Gülü mevsiminde balı kovanda, arı oldum kanat çırptım ovanda. Aşkın pusu kurmuş bekler yuvanda. Madem avcıysan okla sevdiğim. Aşkın pusu kurmuş bekler yuvanda. Madem avcıysan okla sevdiğim.
Kahve kahve bana bakan gözlerle, benden başkasına bakma sevdiğim. Bırak ay ışığı vursun geceye, gel gönül kapımı tıkla sevdiğim. Kahve kahve bana bakan gözlerle, benden başkasına bakma, bakma sevdiğim. Bırak ay ışığı vursun geceye, gel gönül kapımı tıkla sevdiğim, tıkla sevdiğim.